Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye'de evimi göstereceğim. Şimdi buradan başlıyoruz. Böyle yürüyen, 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 yürüyen. O zaman burada bir çardağımız var. Bunun içinde yemek yok. Yani bunun içinde yemek yok. Böyle bir masa var. Koltuklarımız var. Çay şeyleri var. Bardaklar falan var. Burada. Hem ışığı da yani ışığı da var. Ondan sonra kapatak. Ondan sonra burada şey var. Odunlar falan koyuyorum. Odunlar, odunlar var burada. İşte. Ondan sonra burada da ağaçlarımız var. Burada vişne vardı. Vişneler tabii gitti artık. Yani kurudu. Hepsini topladık. Ya bu üç tane ağacı vişne. Burada da erik var. Şu ağacımızda. Çok güzel. Burada da elmalar var. Elmalar. Ondan sonra burada da burada da erikler var. Ama bizim ağacımız değil tabii. Bir de şey de vardı. Ee, üzüm. Şu tarafta. İşte burada üzümler var. Ondan sonra kayısılar var. Burada kayısı. Böyle. Ondan sonra burada garajımız var. Tabii şimdi kilitli. Ondan sonra öbür bahçeye gidelim. Burada da vişne ağacı var. Ama bu daha büyük. Burası çok büyük gerçekten. Burada salatalık falan var. Buralarda. Burada da patlıcan var ama çok küçük yani. Patlıcan çok küçük. Ondan sonra şu, şu şuradan dolanamam çünkü ağaç var. Öbür taraftan dolanalım.
Bir de burada sulamak için boru da var. Yani ağaçları falan sulamak için. Burada da giriş kapımız var. Şöyle. Giriş kapımız. Burada da bisikletim var. Burada da kapı var. Ondan sonra bak burada da domatesler var. Öyle domatesler. Ya ya bu domatesler çok büyümedi ama bazıları kızarıyor mesela şu. Ondan sonra burada da salatalıklar var. Salatalık. Şimdi evin içini göstereceğim. Yani bizim evimiz üç tane aslında. Ama daha yapılıyor. İki, iki ev yapılıyor. Yani eşya düşünecek. Bakalım. Burası bedroom ev. Bedroom. Burada bir dolap var. Açalım. Yes, yeni bir ev. Ama tabii eşya döşenmesi gerek. Çok güzel. Burada da yesin dolap var. Mutfak var. Işıklar da var burada. Hem renk değiştiriyor böyle. Çok güzel. Ondan sonra ha, burada da garajımız vardı. Şuradan giderken şurada banyo var. İki tane banyo var. Burada da garajımız işte. Burada tabi kardeşimin bisikleti var. Yapılacak. Yani tekerleri patlak. Ya burası garaj. Burası da bir oda. Ama sonra hep eşya düşürecek. Tamam. Şimdiki yukarıdaki evi göstereceğim. Burası. Böyle. Burası da hep yapılması gerek. Yani tek buraya da eşya düşenecek. Çok. Burada mutfak da var ama eşyalar yani değişecek. Bazı eşyalar değişecek. Bura oturma odası. Orası da banyo. Ondan sonra bir odalar da var.
Ondan sonra bizim oturduğumuz yer burası. Burası. Arkadaşlar, video burada bitiyor. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bay bay.